Barış Koridoru mu, Nüfuz Koridoru mu? Washington'daki Aliyev-Paşinyan imzası Trump Route adıyla Kafkasya'ya yeni bir hat vaat ediyor. Ama bu yalnız bir hat değil, yeni bir yönetim modeli. İşletmesi, denetimi ve mesajı olan bir model. Soru basit: barışı mı işletecek yoksa nüfuzu mu? Ne imzalandı? 8 Ağustos'ta Beyaz Saray'da ortak deklarasyon imzalandı. Kapsamlı barış metninin paraf edildiği duyuruldu. Fotoğraf güçlü. Fakat Kafkasya'da fotoğraflar hızlı eskir. Belirleyici olan metnin nasıl işletileceği. TRIPP nedir? Hattın kalbi. TRIPP, Azerbaycan anakarasını Ermenistan egemenliği altında işleyen ticari bir transit hatla Nahçıvan'a bağlamayı hedefliyor. Kağıt üzerinde sivil ve ekonomik ama pratikte gümrük, güvenlik, işletme üçlüsünü tek paket yapan, karar ve denetim noktalarını Amerika Birleşik Devletleri'ne yaklaştıran bir kurgu. ABD'nin motivasyonu, barış dili, işletilen düzen. Washington imzayı tarihi barış diye pazarlıyor. Oysa yakın hafıza başka şey anlatıyor. Oslo süreci barışla açıldı. Sahada yeni duvarlar ve parçalanmayla kapandı. 2003 Irak'ta demokrasi vaadi uzun bir işgal ve kronik istikrarsızlık getirdi. Afganistan'daki ulus inşası 20 yılın sonunda kaotik bir çekilişle bitti. 2011 Libya'da koruma doktrini devletin dağılmasına ve milis düzenine evrildi. Ve bugün Gazze, normalleşme anlatısı eşliğinde ağır bir insani yıkıma sahne oluyor. Şablon yerli yerinde. Önde barış söylemi. Arkada ekonomik ve güvenlik mimarisi. Akış denetlenir, bağımlılık üretilir. TRIPP tam bu eşiğe yerleşiyor. Bir ulaşım hattından çok özel imtiyazlı işletme mantığıyla işleyen, karar ve denetim noktalarını Washington'a yaklaştıran bir kaldıraç. Kısacası vaat barış. Sistem, işletilen düzen. Sonucu kimin çıkarına hizmet eden bir mimari kurulacağı belirleyecek. Nasıl çalışacak? Hukuk Erivan'da, uyuşmazlık tahkimde. Metin egemenlik altında hat diyor. Yol, köprü ve istasyonlar Ermenistan hukukuna tabi. Ancak hat bir imtiyaz, işletme sözleşmesiyle yürütülecek. Bu tür projelerde anlaşmazlıklar çoğunlukla uluslararası tahkimde çözülür. Bu düzen yerel yargının ağırlığını azaltır. Gelir paylaşımı nasıl olacak, denetimi kim yapacak, yaptırım, uyum kuralları kime göre işleyecek gibi kritik kararları yatırım sözleşmesi ve tahkim şartları belirler. Sonuç şu: barış fiilen bir altyapı işletme rejiminin takvimi ve denetimine bağlanır. Aksaklık anında fren kolu sözleşmeyi kurgulayanların eline geçer.
Bölgesel denklem. Rusya dışarıda, İran tedirgin, Türkiye fırsat peşinde. Moskova törenin dışında kaldı. Karabağ sonrası sahadaki ağırlığı zaten gerilemişti. Bu tablo Rusya'nın başat arabulucu konumunun zayıfladığını gösteriyor. Ancak dosyadan tamamen çekildiği söylenemez. Enerji ve ticaret ağları, bölgedeki güvenlik kurumlarıyla kurulu kanallar, diaspora etkisi ve medya dili Moskova'nın elindeki başlıca kaldıraçlar. Washington eksenli format kalıcılaştıkça Kremlin, Erivan üzerindeki siyasi baskı, ekonomik araçlar ve güvenlik işbirliği söylemiyle geri dönüş kanalları arayacaktır. Kısacası bugün fotoğrafta yok ama sahadan tamamen düşmüş değil. Tahran ise imza ile birlikte kırmızı çizgisini daha yüksek sesle ifade ediyor. İran sınırına paralel ve yabancı ağırlıklı bir işletme modelini bölgesel dengeyi bozucu buluyor. Bu nedenle hem diplomasi trafiğini arttırıyor hem de koridor tartışmasını kendi lehine çerçeveleyen iki alternatifi öne çıkartıyor. İran toprakları üzerinden Nahçıvan'a uzanabilecek Aras hattı ve dış aktörsüz çözüm iddiasındaki 3+3 formatı. Ankara dosyaya bağlantısallık ve ticaret penceresinden bakıyor. TRIPP'in Türkiye, Nahçıvan, Azerbaycan hattını güçlendirme potansiyeli orta koridorun batı ayağına anlamlı bir katkı vaadi taşıyor. Türkiye sahayı yakından izliyor. Teknik protokollerin netleşmesi ve hattın kademeli, öngörülebilir bir takvimle hayata geçmesi beklentisini öne çıkarıyor. Bir yanda egemenlik altında ticari hat vurgusu, öte yanda ABD'ye ayrıcalıklı işletme rolü. Hızlandırılmış transit hedefiyle sıkı denetim talebi aynı anda isteniyor. Doğası gereği gerilimli. Gümrükte kimin sözü, güvenlikte kimin yetkisi, gelirde nasıl paylaşım? Bu sorular netleşmeden barış kelimesi siyasi vaatten ibaret kalır. ABD'nin yeni emperyalist modeli nasıl işler? Bu model lojistik omurga, finansman, tahkim, yaptırım uyumu dörtgeniyle çalışıyor. 1. Hattı kurumsallaştırır. 2. Geliri ve veri akışını denetler. 3. Uyuşmazlıkta uluslararası tahkim kartını kullanır. 4. Uyum başlığıyla akışı kimin geçip geçemeyeceğini filtreler. Sonuç, barış değil, bağımlılık üreten bir işletme rejimi ihtimali. Erken uyarı göstergeleri. 3 göstergeye bakın. Sigorta primleri artıyorsa, transit süreleri kalıcı biçimde uzuyorsa, güvenlik gerekçeli geçici kapanmalar sıklaşıyorsa, koridor barışın taşıyıcısı değil, rekabetin sahası oluyordur. Bu yol Barış Koridoru ile Nüfuz Koridoru arasındaki çizgide yürüyor. ABD'nin karnesi ortada. Oslo, Irak, Afganistan, Libya ve Gazze. Barış vaadi çoğu kez işletilen düzene dönüştü. Kafkasya'da sonucu sözler değil, uygulama ve denetim yazacak. Egemenliği bypass etmeyen, şeffaf ve adil bir mimari kurulursa koridor barışı taşır. Aksi halde haritadaki çizgi yeni bir emperyal etki alanına dönüşür.